Yıllık güncelleme desteği ve abonelik yenileme işlemleri, kontör satın alımı, e-defter, ek V K N satın alımı ve premium ürünler gibi işlemleri gerçekleştirebileceğiniz kullanıcı işlemleri sayfamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yıllık güncelleme desteği ve abonelik yenileme işlemlerini ek bir desteğe ihtiyaç duymadan nasıl kullanacağınızdan bahsedeceğiz. Ayrıca sayfamızdaki diğer hizmetler ve işlemler hakkında da bilgi bulabilirsiniz. İlk olarak hızlı yıllık güncelleme desteği ve abonelik yenileme işlemlerini tamamlamak için customer nokta mikro nokta com nokta tr sayfasına giriş yapılır. Daha önce oluşturduğunuz bir üyeliğiniz yoksa sayfanın sağ üst kısmındaki Üye Ol butonuna tıklayarak üyelik oluşturma işleminizi başlatabilirsiniz. Açılan sayfada T C kimlik no, ad ve soyad, e-posta adresi, şifre bilgileri doldurulur. Sonrasında üyelik sözleşmesi, aydınlatma metni ve açık rıza metni okunarak kabul edilir ve Kayıt Ol butonuna tıklayarak üyelik oluşturulur. Üyelik işlemi tamamlandıktan sonra kullanıcı adı, e-posta adresi ve şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Başarıyla giriş yaptıktan sonra hızlı Y G D ve abonelik sekmesine tıklayarak işleminize devam edebilirsiniz. Firma seçimi ekranında V K N, T C K N bilginizi girmeniz gerekmektedir. Eğer birden fazla müşteri numaranız bulunuyorsa, işlemi yapmak istediğiniz müşteri numarasını seçmelisiniz. Ardından Devam Et butonuna tıklayarak müşteri bilgileri ekranına geçiş yapılır. Y G D ve abonelik yenilemesi yapabilmeniz için yenileme tarihinize otuz günden az kalmış olmalıdır. Bu aşamadan sonra Y G D ve abonelik yenileme süresi otuz günden az olan ödemeleriniz listelenmektedir. Müşteri bilgilerinizi kontrol ettikten sonra sayfanın devamında yer alan ürün hizmet listesinde yenileme tutarlarını görebilirsiniz. Ödemeye geç butonu sayfa sonunda yer almaktadır. Ödeme ekranında kredi kartıyla ödeme ve havale ile ödeme olmak üzere iki seçenek sunulmaktadır. Kredi kartıyla ödeme işlemleri seçilerek ilerlendiğinde kart üzerindeki ismi, son kullanma tarihini ve güvenlik kodunu girmeniz gerekmektedir. Satış sözleşmesi ve kartla ödeme ile ilgili aydınlatma metni okunarak kabul edilir ve ödeme yap butonuna tıklayarak işleminizi tamamlayabilirsiniz. üç D Secure onayıyla işlem başarılı şekilde tamamlanacaktır. Havale ile ödeme işlemleri seçilerek ilerlendiğinde, havale yaptıktan sonra dekont bilgilerinizi eksiksiz olarak doldurmanız gerekmektedir. Dekont numarası, ödeme tarihi, ödemeyi yapan kişinin bilgileri doldurulur. Ödeme açıklamasına V K N veya T C K N bilgilerinizi eklemeniz önemlidir. Özellikle havale işlemlerinde ödeme açıklama kısmına lisans sahibinin V K N veya T C K N bilgisini yazmanız önemli olacaktır.
Ayrıca bilgilerin doğru ve eksiksiz olması işleminizin hızlı bir şekilde tamamlanmasını sağlar. Kontrol sonrasında Ödeme Yap butonuna tıklayarak işleminizi tamamlayabilirsiniz. Yıllık güncelleme desteği ve abonelik yenileme işlemlerinin ödeme aşamalarıyla kontör satın alımı, e-defter ek V K N satın alımı ve premium ürünler satın alımı işlemlerimizin aşamaları aynı yöntemle yapılmaktadır. Keyifli kullanımlar dileriz.